Herkese merhaba. Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile hafta sonu kahvaltılarda, davet sofralarınızda, beş çaylarına yapabileceğiniz efsane bir çöreğimiz var. Gerçekten çok çabuk, hiç sizi yormadan yapıp yiyebileceğiniz muhteşem bir çörek oluyor. Şöyle sizler ile keselim ve iç dokusunun güzelliğinin de nasıl göründüğüne bir bakalım. Gerçekten abartısız, hayran kalacağınız bir şey oluyor. Altının, içinin yumuşaklığı tartışılmaz bile. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: yarım kilo unum var, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta, yarım paket yaş maya, bir yemek kaşığı şekerim var silme, bir silme tatlı kaşığı tuzum var ve ayrıca bir dilim peynirim, bir küçük tutam da maydanozum var. Ayrıca üstüne de sürmek için bir yumurtayı ve bir kaşık yoğurdumuz var. Bunları kullanacağız. Buyurun bu lezzetli çöreğimizin yapımına geçelim. Sıvı yağımı ve sütümü koyuyorum. Güzelce şöyle bunlar bir ılıdıktan sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Şimdi ılıyan yağımın, sütümün içine yoğurdumu da katıyorum. Bu arada ocağımın altını kapattım. Bunu da bir karıştıracağım. Bu da birbiri ile karışsın. Yoğurdum da güzel ılısın. Ondan sonra hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu yoğuracağım kabımı önüme aldım. Ilıttım. Malzemelerimi içine ekliyorum. Arkasından şekerimi ekliyorum. Ve yumurtamı ekliyorum. Bunları şöyle önce güzelce bir elim ile harmanlıyorum. Arkasından yarım paket mayam vardı biliyorsunuz. Onu da güzelce bir yediriyorum. Ve unumu yavaş yavaş ekleyerek, yumuşak bir hamur, sert bir hamur olmayacak. Aşırı böyle, e, yumuşak da olmayacak. Güzel bir şekilde hamurumu yoğuruyorum. Tuzumun da hepsini ekledim. Ve şimdi dediğim gibi hamurumu güzel bir şekilde, özlü bir şekilde yoğuracağım.
Evet, hamurumu bu şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir dokusu var. Çok güzel bir hamur oldu. Size tavsiyem hamurunuzu toparlarken şöyle bir hafif elinizi sıvı yağ ile yağlayın ve güzelce hamurunuzu toparlayın. O şekilde bastırın. Şimdi bu şekilde hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra yapımına geçeceğim. Evet, hamurum mükemmel bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi neredeyse iki üç katı oldu. Şimdi elim ile şöyle hamurumu güzelce bir toparlıyorum. Ve iki eşit parçaya ayırıyorum ortadan. Gördüğünüz gibi tepsilerimi hafif sıvı yağ ile yağladım. Hamurumun yarısını bir tepsiye, yarısını da diğer tepsiye alıyorum. Hatta şöyle kalanlarını da güzelce alıp tepsime güzelce hamurumu direkt olarak bu şekilde yayıyorum. Ben pizza tepsileri kullandım. İki tane böyle yuvarlak tepsi. Ama siz büyük direkt fırın tepsisine, herhangi başka bir tepsiye de yaparsınız. Sanırım o zaman bir tepsi çıkacaktır. Bu şekilde ben iki tepsiye yapmak istedim. Ee, daha güzel olur diye düşündüm. Şimdi bunu böyle yayacağım ve diğerine geçeceğim. Hamurlarımı bu şekilde tepsilerime yaydım. Yoğurdum ve yumurtam vardı biliyorsunuz. İkisine eşit gelecek şekilde, güzel bir şekilde hamurlarımın üstüne her tarafına gelecek şekilde bir fırça yardımı ile yumurta ve yoğurt karışımımı sürüyorum. Ve size tavsiyem hamurunuzu yayarken güzelce böyle tam kenarlarına hafif gelecek şekilde yayın ki hamur kendini çekme yapmasın. Bu esnada fırınımı da açtım yüz seksen derecede. Fırınım da bir yandan ısınıyor. Bu şekilde şimdi tamamen süreceğim karışımımı ve diğer üst malzemelerini döşeyeceğim. Evet, yoğurdumu ve yumurtamı sürdüm. Şöyle karıştırdığım kara çörek otu ve susamım var. Kavrulmuş susamım. Birazcık üstlerine önce bundan atıyorum. Her tarafına gelecek şekilde ve ayrıca kekik de çok yakışıyor. Şayet kekiği seviyorsanız ondan da atabilirsiniz. Ama bu defa ben böyle yapmak istedim. Şimdi doğradığım maydanozum vardı biliyorsunuz. Maydanozumdan atıyorum.
Bunu da bu şekilde atıyorum her tarafına ve bu şekilde bunu da bitiriyorum. Şimdi peynirimi yapacağım. Bir kalıp peynirim vardı. Şöyle eşit bir şekilde bunu da bölüyorum. Ve çok çok fazla küçük yapmayın. Şöyle güzel üstünde peynirleri piştiğinde, ağzınıza geldiğinde o lezzetini damakta bıraksın. Bu şekilde biraz iri olarak parçalayın ve bu şekilde peynirlerini de üstüne gezdirin. Göreceksiniz ne kadar muazzam bir tat olacak. Şimdi aynı bunu da tamamlayacağım böyle. Her tarafına gelmesine dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde peynirlerini de attım. Şimdi şöyle bir on on beş dakika tepsi mayası gelsin, bekleteceğim. Ondan sonra yüz seksen derecede açtığım fırınımda nar gibi altı üstü kıpkırmızı olana kadar çöreklerimi pişireceğim. Evet, çöreklerim bu şekilde muhteşem oldu. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı altı üstü. Şöyle size de altını göstermek istiyorum. Bakın, yağlı kağıt bile koymadım. Hafif sıvı yağ ile yağladım. Her tarafı kıpkırmızı pişti. Umarım sizler de bu güzel ve lezzetli çöreği evinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı, şayet videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bu güzel tariflerin gelmesini isterseniz beni izlemeye devam edin diyorum.